Ve YouTube müzik uygulamasında reklamsız dinle.
Benim adım İslam. Türkiye'de yaşıyorum. 23 yaşında. Buradaki ekibin canlı okumaya geldim.
Yeah.
Ya oğlum bir siktir almayacağım amına koyayım ya.
Efendim Kuzey, Güney, Doğu, Batı, Edirne, Kars, Antalya, İzmir, New York. Programımıza hoş geldiniz.
Bugün yepyeni kızlarımızla, yepyeni erkeklerimizle, yepyeni bölüm başlıyor.
Kanka sana bir şey diyeceğim. Şu sağ tarafa baksana bir. Lan bir dur ha, buraya bir bak. Oğlum sağ tarafa bak acil. Oğlum orada bir şey var.
Yepyeni erkeklerimizle yepyeni bölüm başlıyor.
Kanka orada bir şey var. La aranızda bunların Instagram'a gelip ekte gerizekalı var mı?
Hazırsak ilk yakışıklımız Emre geliyor.
Arka taraf alkışlayın.
Merhabalar Emre, hoş geldin. Bana doğru biraz gel. Nasılsın? Kendini kısaca bize ve kızlarımıza tanıt.
İyiyim, teşekkür ederim. Ben Emre, 27 yaşındayım. İstanbul Esenyurt'ta yaşıyorum. Özel bir şirkette çalışıyorum ama çalıştığım işi çok...
Hangi şirkette çalışıyorsun? Biz bipleriz, sen söyle.
Lojistik üzerine bir şirket. Evet, aynı zamanda sosyal medyada işler yapıyorum.
Lojistik üzerine Sosyal medyada ne iş yapıyorsun?
Çocuk var heyecandan ölüyor ha.
Anlaşmalı olduğum birkaç firma var. Onların üzerinden PR çalışmaları yapıyoruz. Aynı zamanda canlı yayınlar falan. İçerik üretiyorum, o şekilde ilerliyorum.
Canlı yayın. Nasıl kızlardan hoşlanırsın? Onu da kısaca bize söyle.
Nasıl?
Hayır oğlum bu bölüm ya. Bekle. Yo burası değil ki. Oğlum Serkan burası olduğuna emin misin lan? Oğlum burada kavga yok ki. Hiç dövüş sahnesi yok.
Kızlardan hoşlanırım. Ya dış görünüş çok fazla önemli değil diyeceğim de insan dışını beğenmediğinin içini merak etmiyor.
Evet. Doğru söylüyor.
Evet, devam et.
<laughs> Babam da Okan dövüyor bir bak. <laughs> La oğlum ben diyorum ki buradan. Hemen benim odaya kaçar o amına koyayım.
Devam et abi sen boş ver.
Abi o da patlatsın bari, tamam.
Evet, devam Yok.
Hayır oğlum bunlar dövüş sahnesi var diye ben mi yanlış gördüm oğlum bunu? Hangi bölüm hali içeri atsana ya.
Yok devam et sen, devam et.
Yok yok. O görmüyor.
Ya Serkan kör gözünü sikeyim senin biraderim ya.
Geçen bölüm mü? O zaman 23. bölüm o.
Efendim
Dur bakayım bekle. Aa aynen. Bu olabilir mi lan? Amına koyayım dünyanın boktan oyunu. Lan bir ara buna girdim mi? Bir sikim ya amına. Ya Serkan 24'ten 23'e girdin amına koyayım. Ben de girdim oraya.
Güneydoğu, Batı, Edirne, Kars, Antalya, İzmir, New York. Programımıza hoş geldiniz.
Bugün yepyeni yepyeni erkeklerimizle yepyeni bölüm başlıyor.
Abi bu arada yürümeyi unutmuş amına koyayım Jet. Ya kanka siz şaka mısınız amına koyayım? <laughs> Adamın ne amına koyayım?
Hazırsak ilk yakışıklımız Yılmaz Bey geliyor.
Arka taraf alkışlasanıza ya, bedava duruyorsunuz orada.
Merhabalar, merhabalar, hoş geldin. Yılmaz abi yorgunsun.
Yılmaz abi ne yapıyorsun ya?
Oralara girme Yılmaz abi, gel şuraya. Nasılsın?
Oğlum babam yaşında adam burada ne işi var amına koyayım?
İyi misin Yılmaz abi?
Bir dakika abi, bir dakika ne oluyor? Yavaş bir adam merhaba desin ya.
Tanıtsın. Abi bir kendini tanıt. Kimsin, nesin, ne iş yaparsın?
Kamera ben nereye koyacağım şu oğlum ya?
Tamam.
Fırıncıyım.
Fırıncısın.
Güzel.
Aynı zamanda TikTok'ta fenomenim. TikTok fenomeni.
Aa, kaç takipçim var abi?
Ne konuda fenomensin abi? Ne yaparsın mesela bize?
Ya ben daha önce programlara çıkmıştım. O yüzden fenomenim.
Ne programı?
Televizyon programı.
Televizyon programı. Bildiğimiz bir program.
Ya bekle ben kavga yazı.
Maşallah, maşallah.
On numara.
Çok
Anlatmıyor, başka bir şey anlatıyor, anladın mı? Biz ona kendisini soruyoruz. Keşke kendisini anlatsa.
Ataberk diyor.
Böyle bir şey olmaz.
İyi ki de seçmedi. Kendisi gerçekten çok değişik.
Dışarıda yürüsek direkt yani çocuğum diye sanarlar o derece, evet.
Boydan
Herkese abla abla diyor. Allah Allah, abla demeye gelmiş buraya.
Abla deme
Ablaların seni altı hayırlı uğurladı canım, hadi bebeğim.
Aa, Bu da önemli.
Hadi canım.
Ya erkek
Aa, terbiyesiz kız.
erkek dedim, biraz feminizmin falan ne olduğunu bilecek.
Hazırsak. Merhabalar, hoş geldin.
Hoş geldin Kürşat'cığım, ne haber?
Teşekkürler. Kimsin, nesin? Kendini kısaca bize...
Geç.
Maşallah.
Kendim de yerimdeyim.
Sen de bebeğim.
Çok da konuşuyorum.
Sen de
Ya bura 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 bura.
Tava yaparım, her şeyi yaparım yani. Yemek dediğin böyle şeylerdir. Makarna yemek değildir.
Makarna yemiyor musunuz siz?
Makarna yerim de yani makarna ne ki? Makarna böyle evde bir şey yoktur da.
Ama makarnanın çeşitleri var.
İki dakika.
Beyefendi Alfredo'dan bahsediyor.
köfte de yani
Tabii tabii.
Biraz
Yani makarna demişken makarna
Milan Bey çok bilir
kötüdür ama fettuccine'den bahsediyor falan.
yapmıyorum burada.
Fettuccine.
Filan. Ha.
Bence yemek yapın.
Makarna değil.
Salla babam salla. Nasıl olsa bilmiyoruz.
Var bir dakika bir şey soracağım. Bence yemek yapın ama yemek yemeyin.
Tamam peki.
Biraz.
Yaparım sana
Oğlum sözü obez demeye getirdi amına. Bir çene hiç bakmıyor bu arada.
da getirmem zaten.
Kanka sen niye yiyorsun o zaman?
Aa.
Oo.
Yemek yap yemek yeme dedim yani.
Kanka sen ne yiyorsun? Sürekli adamı oradan vuruyorsun da kendin de kilolusun.
Tamam da ben balık etliyim de olabilir. Benim kriterim bu. Sevmiyorum.
Kendinde de var.
Kilolu olabilir. ben o kadar kilolu değilim canım, abartma.
Tamam da sende de var tatlım. Sabahtan beri geliyorsun adamı gömüyorsun yeter yani.
70 kiloyum canım.
Bu kadar da gömülmez.
Sen de herkesi gömüyorsun, herkese balon patlattın.
Ben Ben patlatırım. Ben patlatırım.
Patlatmasaydın o zaman.
Benim fiziğim de yerinde, kendim de yerimdeyim.
Herkesi eleştiriyorsun sen de bebeğim.
Çok da konuşuyorsun.
Sen de eleştiriyorsun canım benim.
Sabahtan beri konuşuyorsun. Ben de eleştiriyorum.
Gelen gidene vurdum.
Allah
Gelen gidene vurdum. Senin vurulacak tarafın yok mu?
Senin vuracak tarafın Baksana, kilona bak.
Senin çok var bence. İskelet gibisin.
Git aynaya bak bakayım.
Kuru kemik tahtası gibisin.
Git aynaya bak, kuru kemik tahtası mı? Al bak bakayım neler oluyor.
Tahtaya şey çakmışlar.
Ben senin çok güzel olduğunu söylemiş miydim?
Ben şaka sandım.
Hayır demedim böyle bir şey.
Tamam söylüyorum, çok güzelsin.
Kes sesini.
Aa, ona niye kes sesini dedin be?
Az önce güzel
Ya ne yiyorsun ya? Sabahtan beri neler yapıyor?
Ben sana bir şey söylememiştim az önceki sözde.
Neden patlattın?
Çok çirkef.
Kim çirkin ya?
Vay ananı sikeyim. Oğlum bunun ağzının ayarı yok ha. Yarrağa bak.
Ya
Çirkef.
Ha.
çirkef değil çocuk ağzını açmadı.
Kaç kere konuştuğumu duydun sen benim.
Burada kavga ettiler.
Kızı övüyor yani herkesin içinde.
Ne yapıyorum?
Övüyorsan git date'i kızda o zaman.
Kız da onu reddetti.
İnsanların bence bazı insanların dış görünüşü yargılamak hoş bir şey değil. Ben
Yani.
Oğlum bu çocuğu yargılıyorlar sabahtan beri.
Hayır. Ben
Bunun konuyla alakası yok ki.
O da beni yargıladı karşılık olarak.
genel olarak diyorum.
Tamam, sana bir şey demiyorum.
Ben genel olarak söylüyorum. İnsanların yok kilolu olduğunu söylüyorlar ya.
Ben kimin dış görünüşüyle vurdum?
Bence kilolu değilsin. İdeal kilon bence.
Tamam yan tarafı söyle, bana değil.
O yaptı önce.
Senin de İdeal kilon bence.
Tamam ben yaptım o yanlış.
Hani balina
Oğlum bu nasıl ideal kilo? Ha? Bu ideal kilo mu? O sözlükteki de.
demen de hoş değil senin burada.
Tamam,
Oldu, ben yapayım başkası bana yapmasın.
Benle demen de hoş değil.
Ben taş atayım, bana gül atsın. Ha. Senin farkın ne?
Madem efendi bir adamsın.
Tamam.
Bu da erkeklere göre biraz balık etli. Sen kendin nasıl balık etli olduğunu düşünüyorsun.
Ben ama yani balık etli olmam lazım.
O da Olman lazım. Sanki zorunlu.
Bu zamana kadar kaç tane sevgilin oldu?
30-35 tane oldu.
<laughs> Yok ya, bir tane ciddi ilişkim oldu.
Kaç sene sürdü?
3 sene sürdü.
Maşallah. Güzel bak.
Güzel mi?
İlişki yapmış.
Peki.
3 sene.
Ne? Okey mi? Nasıl?
Evet, okey.
Okey.
Kadın da dediğin şöyledir, kadın dediğin böyledir dediğin bir şey var mı?
Heh, güzel soru.
Yani bu fiziksel olarak mı yoksa şey olarak mı?
Genel. Sen ne anlıyorsan bundan?
Genel olarak. Tamam yani fiziksel olarak çok fazla bir kriterim yok. İnsan olsun, güven versin, saygılı olsun. Nerede ne yapması gerektiğini bilsin.
Ya Trojan bir siktiri boş yapma ya.
Nasıl yok ya? İnsanın bir görsel kriteri olur ya.
Senin gibi olsun o zaman.
Aa.
Ya oğlum siz bunları niye yolladın Ataberk abi bunları buraya?
Duygusal olarak.
Kadın dediğin şunu yapmaz, bunu yapmaz dediğin bir şey var mı?
Kadın dediğin yemek yapar.
Yani- Yemek yapar.
misin?
Ben de yardımcı olurum yemek yapmasına.
Ütü de yapar. Aa niye ya? Kadın yardıma mı ihtiyacı var yani?
Herkes birbirine böyle müdahale edebilir mi?
Sen niye müdahale ediyorsun oraya? Sen kendin mi patlatmak
Ama O işaret yap. Sürekli neden eski sevgilinin konusunu açıyorsun? Madem unutamasın niye buraya geldin? Sürekli onu açıyor.
Sen nereye dinliyorsun ya?
Hayır çocuk öyle bir şey.
Mutlu olamadık. İşte şey ha planlar vardı, projeler vardı.
O sorulduğunda söyledim. Onlar
Yok söyledi.
Ya boş ver, ya.
Tamam, o sorulduğunda söyledim.
Söyledi ama.
Soruya
Sen niye patlattın?
Sordu ama,
Sordukları için söyledi çocuk.
Şimdi formatımız gereği biliyorsun. Formatımızı izledin. Şimdi Raptiye sen de Soru sorabilirsin.
Kameraya dön.
Ona göre de raptiyeleri, balonları patlatabilirsin.
İsim neydi sizin?
İsim?
Nebiye.
Nebiye Hanım.
Yaş?
Mikrofon alayım. Bir saniye.
Nebiye 37.
Kaç yaşında ya?
37.
37 yaşındaymış.
Ben 27-28 bekliyorum.
Aa.
Ah be ablam.
Oğlum 37 yaşındaki kadının burada ne işi var? Bana bunu bir söylesene ya.
Allah'tan sen patlat.
Aa ne diyorsun abla?
Aa, Allah'tansa balonu tutmak zorunda değildiniz.
Ya çok nazik beyefendi biriydi. Onun için patlatayım demedim. Patlatmayayım dedim ama.
Peki.
Ama yaş evet sorun olur.
Yo, iyi ki yaptın, teşekkür.
Gel şuraya. Hanımefendi balon.
Sizin isim neydi, yaş neydi?
Pelin, 22 yaşında olacağım.
Pelin 22.
Ne iş yapıyorsun? Okuyor musun?
Sağlıkçıyım ben, üniversite okuyorum. Oyunculuk yapıyorum, kostümcülük yapıyorum.
Okuyorum.
Birkaç meslek daha var.
Hadi lan bu.
Diksiyon sorunu var ama yani.
Ben Bulgaristan.
Diksiyon sorunum var. Niye öyle dedin şey ben amı ya. Oğlum bunlar ne kadar...
Güzel. Evet.
Bulgaristan.
O diksiyon sorunu şimdi de amına hayvana bak amına kodum.
Okuyor musun?
Sağlıkçıyım ben, üniversite okuyorum. Oyunculuk yapıyorum, kostümcülük yapıyorum. Birkaç meslek daha var.
Sen nerelisin?
Diksiyon sorunu var ama yani.
Ben Bulgaristan.
Diksiyon sorunu mu? Öyle denir mi amına koyayım ya? Oğlum çok ayıp bir şey bu arada ha.
Bulgaristan.
Evet.
Güzel. Evet.
Bulgaristan. Anladım.
Böyle.
Ben
Balonunu uzat. Karar versin. Devam et.
Alırsan işte.
Alırsam beraber date'e çıkıyoruz, Patlatırsan çıkamıyoruz.
Evet, date masasında.
La abi bana burada diyecek senin diksiyon sorunun var. Senin derim yolların anan avradın sikerim derim girem oraya.
The RGB on this gaming setup is reacting to the Valorant Spike timer.
Ya ne reklamı ya? Hayır reklamını sikeyim senin.
You can do
Teşekkür ederim.
Anam kız da sabahtan
Ne yapıyorsun?
Yabancı istemiyorum.
Ne yapıyorsun Kürşat?
Yabancı istemiyorum ben. Teşekkür ederim.
Yabancı istemiyorum ben ne demek amına koyayım. Kanka bu da var ya yemin ederim anlamıyorum ya.
Evet, o benim büyük kriterim.
İyi peki.
Anladım.
Kesinlikle Türk olması lazım.
Teşekkürler.
Lan oğlum bu şaka mı oğlum bu sözü? Baba dediği şeye bak.
Evet, o benim büyük kriterim.
İyi peki.
Anladım.
Kesinlikle Türk olması lazım.
Teşekkürler geldiğiniz için.
Ben de teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Programımıza renk kattın.
Barbaros'cum.
İsmimden de belli oldu.
Barbaros.
Barbaros teşekkür ederim.
Kürşat'cığım görüşürüz.
Ben de teşekkür ederim.
Dikkat et kendine.
Atı eksikti Kürşat'ın onun için.
Nasıl?
Ne dedi ne dedi?
Hani, Orta Atı eksikti Kürşat'ın onun için.
Kendine.
Nasıl?
Hani Orta Asya'dan göçmüş buraya gibisine.
Milan Bey.
Bir dur.
Dur dur.
Ne olmuş ne olmuş?
Bana bak. Gözlerini kilitledin. Hayırdır?
Hanımefendi lütfen hanımefendi.
Bana
Kızım önüne bak ya.
Sen de kilitliyorsun.
Sen kilitliyorsun.
Ya oğlum.
Git bana bak düzgün konuş ha.
Yavaş yavaş yavaş.
Seni ikiye ayırırım burada ha.
Ayırsana.
Sen ayırsana. Bana bak bana. Seni yolarım ha.
Ya bir dakika bir dakika.
Benim ne sorunum var? Benim ne sorunum var senin?
Bir dakika bir dakika. Lan oğlum gel, gel benimle bir. Sen benimle gel.
Ne sorunun var?
Ya.
Lan.
Arkadaşlar.
Gel benimle sen gel balkona hadi yürü. Lan
Ağzına bak abi.
Gel benimle sen gel balkona hadi yürü.
Lan kank. Arkadaşlar, arkadaşlar. Bir durur musun? Ya gel.
Olaya dahil olamıyor ki.
Bilir misiniz?
Arkadaşlar!
Sakin ol. Yürü. Hayır, hayır.
Yeter ya!
Kanka sana ben bir şey diyeceğim. Bu kurgu olabilir mi lan? Oğlum o kadar saç sıkmaz ki oradan ya. Kanka bu ağır kurgu olabilir mi bu? Yarışmada saçı opsiyonel. Vallahi dedim <laughs> doğru amına koyayım. Ya ben şuna takıldım ya. Bu ne kanka? Bu ne alaka bunu? Aldı buraya direkt kay şey etti. Benim şive RP'si gibiyim la, bir siktiri boş yapma ya.
Ya gel.
Oğlum ananı sikeyim. <laughs> Oğlum bu yanında tokat yemiş bu. Oğlum bu ne ara darbeydi, ben anlamadım bir şey.
Ya gel.
Ya oğlum böyle bir RP yok ya.
Bilir misiniz?
Arkadaşlar!
Sakin ol. Yürü. Hayır, hayır.
Yeter ya!
Efendim küçük pürüzler oldu.
Ya küçük kadının saçı kalmadı amına koyayım geç. Şimdi bu arada bu bölüm RP değilse beni sik.